Herkese merhaba, ben Ayça Kozak. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisiyim. iki bin on sekiz yılında Anamur Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Benim bu videoyu çektiğim günlerde siz sınava seksen dört gün kala aslında elli dört gün kaldığını öğrendiniz. Ee, ve ben de sınav senemde çözdüğüm denemelerin geçersiz olduğunu, çünkü Y G S, L Y S'ye değil Y K S'ye gireceğimi öğrenmiştim. O nedenle sizi anlıyorum. Ayrıca bu videoyu izlerken belki sınav sistemi tekrar değişmiş olabilir veya başka değişikliklere maruz kalmış olabilirsiniz. Bunlar olabiliyor. Bunlar olurken ve aynı zamanda sınava birkaç ay kalmışken benim kendi uyguladığım ve aslında çok da üstünde durulmayan ve durulması gerektiğini düşündüğüm bazı taktikler, bazı püf noktalar var. Ee, şimdi özellikle bahsetmek istediğim bir şey var ve ben bunu çok geç fark ettim. Arkadaşlar, bize sürekli şu söyleniyor. İşte düzenli çalışın, sürekli çalışın, bir konuyu üç kitaptan bitirin, dört kitaptan bitirin, deneme çözün, bunu da söylüyorlar. Şimdi ama bunların hepsi birer araç. Bizim amacımız hep unutuluyor. Bizim amacımız net arttırmak. Bu kadar basit. Net arttırmak ve puanımızı yükseltmek. Bütün olay bu. Yani tabii ki konuyu çok iyi bilmek, sorularını çözmek de ve soru sayısı, netini arttırmada da önemli. Ama amaç hoca gibi konuyu anlatmak değil. Yani onu da yapın. Onu ben de yaptım. O da harika bir şey. Mükemmel bir şey. Ama şu an birkaç ay kaldı ve sen her eksik konuna, çok eksik konu da olabilir, az da olabilir, her eksik konuna böyle köküne inecek kadar çalışamazsın. Şimdi bazı hocalarımız bundan bahsediyor. Evet. Ama ben üstünde tekrar tekrar duracağım. Ve sadece söylediklerimi yaparak bir şeylerin değişmesini istiyorsanız adım adım ilerleyeceğiz. Ve bu birinci ve binanın temelini koyduğumuz adım. Deneme. Deneme yapmak zorundasınız. Deneme yapmak zorundasınız. Deneme yapmak zorundasınız. Yani deneme yapmamak bir futbolcunun arkadaşlarıyla paslaşarak antrenman yapması, işte şut atarak antrenman yapması ama hiçbir zaman maçın antrenmanını yapmaması demek. Ve sınava birkaç ay kala net arttırmak gittikçe kolaylaşıyor. Evet, bu söyleyeceklerimle gerçekten şu anki yaptığınız denemelerle sınavda yapacağınız denemeler arasında ciddi bir fark olabilir ki benim de oldu. Ben herhalde sınavdaki netime son bir iki hafta kala falan ulaşmıştım. Ve Eğer sınava birkaç ay kala netimle duruyor olsaydım imkansız tıp falan kazanamazdım. Tamam, çok mucizevi şeyler söylemiyor olabilirim ama çok şeyi fark ettireceğine emin olabilirsiniz. Ayrıca bu söyleyeceğim şeyler konu eksiğiniz çok veya az olması fark etmeksizin kesinlikle etkileyecek. Bunun garantisini veriyorum size. Temelim sağlam değil falan diye gelmeyin bana. Her türlü değişecek bu. Şimdi bu iddialı konuşmadan sonra ee, ne yaptım? Siz ne yapabilirsiniz? Netler nasıl değişecek, nasıl artacak? Bunu konuşalım. Şimdi bu adım adım ilerleyecek bir işlem ve temelinde deneme çözmek var. Deneme çözüyoruz. Ondan sonra denemedeki yapamadığımız ne varsa bakıyoruz. Olay bu. Detayına inecek olursak. Ne kadar çok deneme çözeceğiniz size bağlı. Hani ne kadar yapabiliyorsanız o kadar yapın ama hani her gün ders çalışamayan birisine de her gün deneme yapmazsan olmaz diyemem ben. Yani beş arttırmazsın, iki arttırırsın. İki bile yüz binlerce kişi demek. O nedenle denemeyi çözüyoruz. Şimdi deneme çözün, deneme çözün diyeceğim ben. Siz de diyeceksiniz ki yani konu çalışmayalım mı Ayça? Siz bilirsiniz. Ve ben çalışmadım. Çok ciddiyim. Yani tabii ki en başta çalıştım ama sınava birkaç ay kala ve hedefim konuları harika bilmek değil. Net arttırmakken konu çalışmadım. Şimdi sınava birkaç ay kala ne yapıyordum? Denemeyi çözdüm. Yanlışlarımı kontrol ettim. Nasıl çözülüyor onlara baktım ve öğrendim. Yani çalışmadığınız bir konunun sorusunu yapamamışsınızdır. Nasıl çözülüyor bakmışsınızdır. Artık o çözümü biliyorsunuzdur. O konuya çalışmamışsınızdır ama o konunun sorusu gelirse yaparsınız. Konuyu çok iyi bilmezsin ama sorusunu yaparsın. Bu kadar basit. Tabii ki hepsi için öyle geçerli değil. Net arttırmaktan bahsediyoruz. Başka şeylerden. Şimdi güzel. O kısım cepte. Birinci taktik. Konunun ne olduğu önemli değil. Hiç bilmiyor olman önemli değil. O soru tipini, karşına çıkmış soru tipini cebine atacaksın. Bu bir. İkincisi, neyi bilip neyi kötü bildiğimizi görmemiz gerekiyor. Neden? Sen çok da iyi bilmediğini düşündüğün bir konudur. Çok da önemli bir konudur. Trigonometridir. Bir kitaptan çözmüşsündür. Her gelen soruyu yapıyorsundur. Dönüp dönüp onu çözmeye devam etme lütfen. İkincisi, neyi biliyoruz, neyi bilmiyoruz görmeliyiz. Ben sınavdan çıkıyordum, kontrol ediyordum, soruları öğreniyordum. Dalgınlık hatası yapmışım, bilgim eksiğim var. Buraya not alıyordum. İşte yanlışlarım, hangi neyden ne yanlış yapmışım, hangi konularım yanlış buraya yazıyordum. Ee, mesela yeşil olanlar dalgınlık hatası, pembe olanları hiç bilmiyorum. Şimdi bizim konuları baştan sona çalışacak, üç kitaptan, dört kitaptan bitirecek zaten zamanımız yok. Ne yapacağız? Hiç bilmiyorsun o konuya.
Bakacaksın yani öyle bir kitaptan çözmeye çalışacaksın o gün içerisinde. Üstüne çok fazla eğilmeyeceğiz. Ama şeyden emin olacağız. O gün karşımıza gelen soruyu tekrar gelse yapabiliyor muyuz? Eğer her gün deneme yaparsan, her gün çalış, yanlış yaptığın ya da boş bıraktığın soruları yapabilecek noktasına gelecek kadar çalışırsan, konuya değil soruya. Her gün en az on tane, yirmi tane, otuz tane böyle cebine soru atarsan bu iki ayda sana inanılmaz şeyler getirir. İnanılmaz. Ki buradan da şunu çıkartabilirsiniz. Ne kadar çok soru yapamıyorsan arttıracağın net sayısı da o kadar fazla olacak. Toparlayacak olursak ne yapıyoruz? Mümkün olduğunca deneme yapıyoruz. Bildiğimiz konuyu görüyoruz. Ona çalışmıyoruz. Sorusuna dikkat ediyoruz. Dalgınlık hatası yapmışsak onu da düzeltmeye çalışıyoruz. Bilmediğimiz konuyu öğreniyoruz. Bilmediğimiz konunun sorusunu aşırı iyi derecede öğreniyoruz. Ve kalan zamanımızda sadece deneme yapmayacağız sonuçta, evdeyiz zaten. Kalan zamanda, denemeden sonraki kalan zamanda, kontrolden sonraki e, o konuya mümkün olduğunca çalışıyoruz. Tabii ki tamamen öğrenecek, baştan sona yapacak kadar çalışmak, çalışabilirsin. O kadar zamanın varsa, yapabiliyorsan, uzun uzun oturabiliyorsan yap. Ama ilk yapacağın şey o soru tipini cebine atmak. Artık son birkaç ay kaldı. Biz soru tiplerini cebimize atıyoruz. Şimdi videoyu kapatırken elimde defteri gördüğünüz, merak edeceğinizi düşündüğüm için motivasyon mu olur yoksa sizi daha mı çok telaşlandırır bilmiyorum ama bazı tarih, tarihlerini de not alıyordum ben. Tarihlerden netlerimi söyleyeceğim. Ha, ne zaman bu taktiği uygulamaya başlamıştım. Yani konu çalışmayı böyle bırakıp tamamen deneme çözüp denemeden sonra yapamadığım şeylerle ilgilenmeye başlamıştım. Ve nasıl etkisi olmuştu onu görmüş olacağız. Nisan'da benim bu dönem, bu olaya başladığım dönemde A Y T altmış üç net yapmışım. T Y T'sine de bakalım. Bu bu arada B E S A Y T'ymiş. Özde bir T Y T'ye girmişim. doksan iki yetmiş beş net yapmışım. Şu şekilde de göstereyim. Dalgınlık hataları, bilgi yanlışları, bilgi eksiklikleri hepsi yazılı. Açı A Y T altmış dört yirmi beş. Bu şekilde gitmiş, gitmiş. Mayıs. Mayıs'ın ortası. Açı T Y T seksen altı. Özde bir A Y T yetmiş dört. Sınava üç hafta var. Açı T Y T yüz üç. doksan sekiz T Y T, altmış altı A Y T.
yüz üç T Y T, yetmiş üç A Y T. Ve buralarda artık Haziran ayındayız. Az önce en son okuduğumda da. Özdemir T Y T doksan dokuz, A Y T yetmiş beş. Aynen. En son yaptığım denemede yetmiş beş yapmışım. İşte bu kadar. Evet, bu video bu kadardı. Hava karardı zaten, ışığım da gitti. Eğer sorularınız olursa, bu taktikle ilgili anlayamadığınız şeyler varsa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Sınavınızda başarılar diliyorum. Unutmayın ki ne olursa olsun, isterseniz açıkta kalın. Hayat devam ediyor. Sürekli fırsatlar karşımıza çıkıyor. Ve üniversite, sokakta çalışmak, kendi şirketini kurmak, hiçbiri başkalarının bize sunduğu olanaklarla yaratılmıyor. Her şey size bağlı.